Ay içime fenalık geldi sağ kol dikmekten ya.
İstersen değişelim, biraz da sol kol dik.
Ben hiç hoşlanmıyorum böyle parça parça dikişten. Niye bir kişi bir gecelik dikmiyor ki?
O zaman iş yavaşlar. Böyle çok hızlı gidiyoruz.
Ben çok hızlı dikerim valla.
Yine de bu kadar hızlı olmaz.
Nerede kaldı bu çaylar kızlar?
Evet.
Geliyor geliyor.
Evet tamam. Sağ ol canım.
Elif gelsene biraz seninle dışarıda oturalım.
Teşekkürler.
Of. Dün gece ne ara kayboldun öyle?
Kimseyi rahatsız etmek istemedim.
Özellikle Yılmaz'la Filiz'e herhalde. Gözümden kaçtı sanma. Tenha bir köşede mırıl mırıl konuşuyorlardı. Gördüm.
O zaman niye soruyorsun?
Konuş diye soruyorum ya. Ay her şeyi içine tıkıp durma.
Aralarında bir şeyler oluyor Sema. Bu defa farklı.
Nasıl farklı?
Farklı işte. Yılmaz'ın ona nasıl baktığını gördüm. O bakışı iyi bilirim. Keşke görmeseydim. Niye bu kadar kötü oldum sanki?
Elif geçecek, göreceksin. İnan bana geçecek.
Nasıl?
Bir şekilde geçecek. Biraz sabret.
Sabret sabret. Nereye kadar?
Topla kendini. Dükkan sahibimiz geliyor.
Kızlar ne haber?
İyiyiz işte. Çay içiyoruz.
Ben de içerim bir çayınızı.
Tabii olur, getiririm. Hadi biz de içeri girelim artık.
Hı hı.
Kapımızı gördün mü ne güzel oldu ha?
Vallahi iyi akıl ettiniz.
Yoksa buraya nasıl sardık baksana. Duydun mu başımıza geleni?
Yo, ne oldu ki?
Şu senin eski musluk bütün işimizi berbat etti.
Aa, bozulmuş mu? Hemen bizim adamı yollayayım baksın.
Biz hallettik merak etme. Kiradan keseriz artık.
He.
Vay be. Çalışkan çocuklarım benim.
Evet.
Şunlara bak. Aferin.
Siz kahvede öyle yan gelip yatın bakalım Ali Bey.
Ne yan gelmesi ya? Biz sizden haber bekliyoruz. İş tamam gelin alın diyeceksiniz. Geleceğiz alacağız. Kamyonlar da hazır.
Bu hızla gidersek öbür gün öğlene kadar bütün partiler hazır olur.
Tamam o zaman. Ben kahveye gidiyorum. Yani çalışmaya. Görüşürüz sonra.
Serseri şey.
Hadi güle güle.
Çalışın çalışın.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.